Çok güzelmiş. Tamamen bir Çin mimarisi. 2840 tane de burada ejderha motifi varmış, işlemesi, süslemesi. Ama su çekilmiş burada. Bayağı bir kayıklar oturmuş, bilerek oturtmuşlar herhalde ya da gelgit mi var onu anlamadım. Evet, şimdi yemeklerimiz geldi. Ne olduğunu biliyor musun bilmiyorum ha, bunlar kalamar herhalde. Pokemon gördüm lan. Bu Kabuto. Bildiğimiz böyle bir Pokemon vardı ha. <laughs> Şimdi odaya para vermediğimiz için fiyatı da sormadım. Şimdi ayıp olur diye. Herkese merhabalar. Yeni bir güne başladık. Bugün Apple'ın arkadaşlarıyla birlikte Chonburi'de bir festival gibi bir festival mi varmış, bir şey varmış herhalde. Yani bir tapınak ziyareti, bir şeyler yapacağız yani. Tam olarak ben de bilmiyorum. Ekip olarak gideceğiz. Kalabalığız birazcık. Onun iş yerinden arkadaşlarıyla birlikte. Şimdi Apple'ın çalıştığı yere geldik böyle. Alt kattayız, zemin kattayız. Burası GMM olarak geçiyor Asok'ta. Böyle bir yer yani. Çok uykum var, sabah 6.30'da uyandık. Bakalım Chonburi'ye doğru geçeceğiz. 1-1,5 saat bir yolculuğumuz olacak. Ondan sonra da size etrafı göstereceğim. Yolculuğumuz başlasın. Evet, ekip arkada. Uyumuşum bir saat boyunca, erken uyanmıştık. Najasatai'ye geldik. Burası bir Çin tapınağı arkadaşlar. Şöyle değişik bir mimarisi var. Bunu göstereceğim. Yani yarım saatte falan burayı gezebilirsiniz muhtemelen. Şimdi içeriye doğru geçelim. Yavaş yavaş sizlere göstereyim. Evet, şimdi tapınağın böyle dışarıdan görünüşü. Güneş çok var, gözümü açamıyorum. Şöyle girelim bakalım şu kapıdan içeriye doğru. Evet. Burası Chonburi arkadaşlar. Yani Pattaya'nın bağlı olduğu büyük şehir burası oluyor. Çok güzelmiş. Tamamen bir Çin mimarisi. Şöyle bakabilirsiniz. Apple, you come here before?
No, never.
Never, first time. Oh, Apple da ilk defa geliyormuş bizde. Sister Rose. Hello. How are you? <laughs>
I'm fine.
You come before here?
One.
One time. So. <laughs> Evet. Şöyle bakın, turistler falan da var burada az buçuk. Şimdi içeriye gireceğiz, biraz da fotoğraf çektireceğiz. Keyfini çıkaralım bakalım, detay öğrenirsem sizlere göstereyim. Evet, ara sıra şöyle bakın, insanlar geliyorlar. Şurada davullar var, onlara vuruyorlar. Burada da çan var. Gelen turistlerin yapması herhalde normal bir şey bunu. Pıt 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 ses geliyor ara ara yani. Bak, bunu turist yapmıyor, bunu buralı yapıyor. Ama şuradaki davulu turistler yaptı az önce. Öyle söyleyebilirim.
Şöyle bir geçelim bakalım. Yerde de balık motifleri varmış. Böyle uçan balıklar. Ah. Herhalde çocuk kutsanmaya getirildi buraya. Böyle bir adet var. Baby, why child come here?
Hmm? Because maybe แบบ Yes.
Save. Ha, korunması için getirilmiş. Bakın böyle bizim ekip de oturuyor. Alet nalet ekibimiz. Teker teker dua ediyorlar böyle. Evet, çok fazla ejderha motifi var içeride. Yani Çin mimarisi olduğu için bunlar normal. Burası bir Çin tapınağı arkadaşlar. Şöyle geçelim bakalım biz de. Biz de davula vuralım ya. Benim de canım çekti. <laughs> Çok iyi uyumuşum yalnız ya. Evet, şu da dışarıdan görüntüsü, şöyle büyük heykellerin falan. Tapınak yine küçük bir alanda değil, büyük bir alanda ama buraya bilet almadan girebiliyorsunuz. Yani normalde böyle yerler hep ticket de oluyor bilirsiniz. Ama burada ücretsiz. Şimdi bak burada da ablam şeyi vuruyor, biz de vuralım. <laughs> Ah, thank you. Şöyle geçelim bakalım. Pıt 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 vuralım biz. Davul burada. Ha, buraya para da atıyormuşuz. Davulun tokmağını aldık. Şöyle 0.5'te göstereyim. Devasa bir davul. Hah, o kadar işte, vurduk. Oynadık. Bitti yani. <laughs> Evet, burada 4 farklı kat var. Biz ikinciden başladık, yani aşağı inmedik. Her katta farklı bir mimari varmış. Yani farklı bir mimari değil mi de farklı bir kutsal tanrılara adanmış alanlar, odalar varmış. Ve her katta farklı figürler varmış. Şöyle bir alan bu katta. 3. kattayız. 4 farklı kat var burada arkadaşlar. Bilginiz olsun. <coughs> Bu arada çok fazla ejderha deseni göreceksiniz buralarda. Yani Çin motifi olduğu için çok kullanılıyor. 2840 tane de burada ejderha motifi varmış, işlemesi, süslemesi. Yani oldukça fazla kullanmışlar. Yani çok fazla detay, böyle tarihi şeyler açıklaması yok ama bildiklerim, araştırdıklarım bunlar. Onu da yeni araştırdım zaten. Çok da umurumda da değil açıkçası. <laughs> Yani ama bir görsel şölen gelip böyle fotoğraf çektirebilirsiniz. Bak üst kata çıktıkça manzarası güzelleşiyor. Hatta şurada da deniz var bildiğim kadarıyla.
Herhalde bir kat daha çıkacağım. Şu anda gözüküyor deniz bakın. Şu aradan gözüküyor. Bir kat daha yukarı çıkınca daha net gözükür muhtemelen. Güzel yer. Ha bakın bunlar da Buda çeşitleri. Yani çeşitleri mi diyeyim, farklı farklı her birinin ismi yazıyor herhalde burada. Öyle dedi. Ama arkadaş tam olarak emin de değilim. Bu kadar farklı Buda var herhalde. Yani şunu biliyoruz çizgi film karakterlerinde. Attack of Titans'ta bu vardı bildiğim. Öyle daha da fazla anlamam zaten. Hı. Şu yan tarafta da kaplan motifli bir şey var. Bak kaplan üzerine bir kral mı ne çıkmış herhalde. Bu arada buraya gelip çok fazla şöyle kıyafetle fotoğraf çektiriyorlar. Çok da güzel oluyorlar yani. Bayağı da fotoğrafta iyi çıkıyor ablam. Çok fazla burayı uzatmayalım. Geldiğiniz zaman yarım saat falan buralarda gezebilirsiniz. Böyle bir alan yani burası. Çok fazla görsel şölen var. Hani bize farklı, kültürümüze farklı olduğu için güzel geliyor. Yani burada Tayland'da bir süre kaldıktan sonra çok da fazla dikkatinizi çekeceğini zannetmiyorum <laughs> böyle yerlerin. Bu katı normalde çekmeyecektim ama şöyle çekmek istedim. Üst motiflerinden dolayı değil. Ama hani Pattaya denizini görmek istiyorsanız Chonburi buradan daha net gözüküyor böyle. Şimdi şu alan neymiş böyle? Herhalde orada şey yapılıyor. Denizin içerisinde şey yapıyorlar ya, balık falan yetiştiriyorlar. Burada onlar var. Aa evet. Bakın hep kapatmışlar orayı. Ne deniyor? Besi yetiştirici mi deniyor? Yok. Denizde bir çiftlik gibi alabalık falan yetiştiriyorlar bizim denizin içerisinde böyle. Somon falan. Burada da onlar var yani. Yetiştiricilik. Güzelmiş. Ama alan çok güzel abi. Kesinlikle uğrayın böyle vaktiniz varsa böyle yerlere. Şimdi Chonburi taraflarında böyle yerel halkın bildiği güzel popüler bir mekan varmış. Huao Hao Home diye geçiyormuş şurası. Orada bir şeyler yiyeceğiz. Yok burası değil, şu ilerisiymiş pardon. Orada bir şeyler yiyeceğiz bakalım. Oraya doğru geçelim. Acıktık artık. Evet, geçtiğimiz yer şurası. Şöyle bir yere geçeceğiz. Bir bakalım içeride neler var yemek olarak. Oturmaya yer de yok da burada. Burada nerede yemek yiyeceğiz? Neyse öğrenelim bakalım. Bunun içeride yeri varmış ama burada yarım saatten fazla beklememiz gerekiyormuş. O yüzden biz de diğerini tercih edeceğiz böyle. Zaten biz buraya gelmiştik. Niye oraya götürdüler ki? Neyse öndeki abiyi takip ediyoruz. Şöyle şuraya doğru geçelim bakalım.
Ama buradaki böyle tek katlı, iki katlı falan binalar çok hoş arkadaşlar ya. Hani birazcık da yerel yerlere geldiğiniz zaman bunları çok fazla rastlıyorsunuz. Yani benim çok hoşuma gidiyor. Bir de şurası arka taraf hemen deniz. Deniz kenarına geçiyoruz yani. Şöyle bunlar ne? Böcek mi o? Ay, deniz ürünleri. Böcek değilmiş. Bir an korktum böyle de. Böcek gördüğüm zaman hala dayanamıyorum. Midem bulanıyor böyle. Bak, kajulara bakın. Şunların fiyatları ne kadar ki? 100 baht. Yarım kilo yoktur ama. 300 gram falandır herhalde. Ne? Şöyle 60 bahtta, 120 bahtta bunlar satılıyor ama ne olduğunu ben anlamıyorum. Şekerleme gibi şeyler. Böyle meyve kuruları falan oluyor. Yalnız buram buram deniz kokusunu alıyorum ben şu anda. Evet, plajın yanındayız arkadaşlar. Aynen öyle bir yermiş. Bir yere oturalım, oturunca çekime devam ederim. Üst kata şöyle bir yer yapmışlar. Bir sürü masa var. Bakın 67 tane masa var toplamda. Üst katta çok da fazla kişi yok. Alt kat bayağı karışık da. Pattaya şu tarafta arkadaşlar. Şurasının arkası herhalde. Burası mı oluyor? Direkt görebiliyor muyuz? Yok, buradan göremeyiz Pattaya'yı. Şuraların arkası olması lazım. Tahminimce. Tahminimce değil, öyle yani. Pattaya'ya yakın bu Chonburi. Ama su çekilmiş burada. Bayağı bir kayıklar oturmuş. Bilerek oturtmuşlar herhalde. Ya da gelgit mi var onu anlamadım. Ama yerler ıslak. Böyle denizin suyu şuradan geldiği belli oluyor bu tarafa doğru. Şimdi menüden yemeklerimizi siparişi verelim bakalım. Bakın şöyle uçuyorlar ha. Pervane ile. Adam arkasına vantilatör takmış. <laughs> Gidiyor şaka gibi ya. Şu öbürü de yukarı çıkıp çıkıp aşağı iniyor böyle. Çok değişik. Yani hiç görmemiştim böyle bir şey ya. Vantilatör bildiğin arkadaki. Yani şuradan net belli oluyor mu kameradan? Az buçuk belli oluyor diyelim yani. Şaşırtıcı böyle bir turizm var demek ki buralarda. Şimdi menüden sipariş veriyoruz. Bir tane şundan söyledik. Adı ne hiç bilmiyorum. Ama şöyle uzaktan resmini göstereyim. Evet. Continue. Ondan sonra yani fiyatları şöyle göstereyim anlarsınız diyeyim yani size buranın. Şöyle 100 bahta, 200 bahta şeyler var ama bunların yazıları yazmıyor. O yüzden geldiği zaman anlayacağız muhtemelen. En sona ne kadar tuttuğunu da size söylerim. Bakın 250 baht falan buradaki yiyecekler. Yani şekilde gösterebiliyoruz. Şöyle bir şey 300 bahtmış bakın.
เออพี่ก็เห็น
Yani 200 baht, 150 baht. Fiyatlar bu arada mekanımızı zaten gördünüz. Bir de yemekler gelsin ondan sonra bakalım yani.
Evet, şimdi yemeklerimiz geldi. Ne olduğunu biliyor musun bilmiyorum ha. Bunlar kalamar herhalde. Siyah mürekkep balığına bandırılmış gibi böyle. Ne oldu bu sebzeli. This seafood or...
10
Bu da deniz ürünlüymüş. Bu da deniz ürünlü tom yum salatası. Bizim papaya salatamız, içine yengeç koymuşlar ve acılı. Bunu da çok sevmem. Pilavımız falan geldi. Birkaç şey daha gelecek. Böyle yemeye başlıyoruz artık. Ama şunu yemiştim herhalde daha önce bir kere ya. Ama çok ben bunun Endonezya'da yedim ben bunu. Aynen arkadaşlar söylemişti. Bir tane tadına baktım. Böyle siyah renginden dolayı pek iç açıcı değildi ama şu körili şu çok lezzetli duruyor. Ona bir bakacağım. Şuradaki tom yum şu çok acı arkadaşlar. Benim pek hoşuma gitmedi ama şu çok güzel. Siyah olanı sevdim. Bu da yengeçliymiş.
เราเห็นบางคน สั่งแต่ ส้มตำ
Deniz ürünü dediğimiz böyle yengeç bacakları şeyleri falan çıkıyor. Şöyle değişik bir şeyleri. Köri sosu güzel ama onu da çok beğenmedim. Bence bu idealdir ya. Çok fazla deniz ürünü yemediğimiz için bilmiyoruz yani tatlarını. Ama dediğim gibi bununla pilavı yersem bana yeter gibi geliyor. Şimdi bir de ortaya şöyle bir şey geldi. Apple what's it?
ไข่ตุ๋น
Ne oluyor yani? Hayvan. Egg. Ha.
Steam egg. Steam egg with seafood.
Yumurtalı bir şeymiş deniz ürünü. Bakalım bir de şunun tadına bakalım. Diğerleri pek dikkatimi çekmedi ama bu, şu da iyi bak. Yumurta bu da güzeldir. Bu da iyidir. Bunları yiyeceğiz bakalım. Bence ben bunu beğeneceğim yani tahminimce. Bu zaten yumurtalı, bunu beğeniyorum. Bakalım deneyelim. Ha, bunun tadına baktım. Bu bizim orada eskiden papa yapıyorlardı. Yağlaş deniyordu. Ona benziyor bayağı bir yani. Üzerine yağ yaksan, döksen ya da şeker döksen aynısı olacak. Yani ama yumurtayla olduğu için biraz daha yumurta kıvam var. Yine de çok hoşuma gitmedi. Ama şu çok lezzetli diğer yumurta. En azından onunla doyarız diye tahmin ediyorum.
ปลาอะไร
Sonunda istediğimiz gibi yemekler geldi. Tavuk kanat var abi. Bu okey, bu da balık. Tamam, bu ikisi bana kesinlikle yeter. Bir de yumurta 10 numara 5 yıldız oldu menümüz. Bir bakalım en son fiyatını da söylerim size unutmazsam. Yemeği yedikten sonra manzaranın keyfini çıkararak yemek yiyelim biz de. Şöyle mekan bayağı bir doldu bu arada biz otururken. Ayağımız bereketli geldi herhalde. Yani kişi başı 220 TL tuttu. 6 kişiyiz. 1200-1300 TL civarında bir rakam tutmuş oldu. Mekan çok fena işliyor. Alt katta dolu zaten bu şey katı. Bakın yine birileri yemek yaptırmış burada. Bunlara geçecek. <clears throat> Onları götürecek yerim. Ay zor indik. Şimdi bir kafeye falan geçecekmişiz. Yolculuğumuza devam edelim o zaman. Daha arabamızdan indik. Şöyle. Way Coffee House. Von Von. Wo Von. Yerin adı Wo Won'muş. Şöyle bir yer. Geçelim, güzel gibi duruyor bayağı. Deniz kenarı bu da. Chonburi güzel abi. Ama buraya geldiğiniz zaman kesinlikle ve kesinlikle motorunuz ya da arabanız olacak.
Sunset şeyleri falan varmış 4500 bahta. 16 şeyli lunch falan yemekleri de 2500 bahtmış burada. Fiyatlar ucuz değil ha, o kadar öyle yani. Ama yer güzel. Yeri sevdik. İçeriye doğru geçeceğiz muhtemelen de biz önden girelim mi? Aa, bak burada kruvasanlar, şeyler de var. Çok kalabalık ya. Nedensiz kalabalık gibi geliyor. Aynen, şöyle bir bakalım şuraya. Bak, pasta çeşitleri falan varmış ha, değişik değişik. Lord Cheesecake, Magnum Chocolate. Güzel. Kahveler ne kadar? 95 baht latte. Dün içtiğimizde de 90 bahtı zaten. Fiyatlar okey. Pahalı değil o kadar. Beklediğim kadar. Kafe fiyatları tamam yani. Burada bir de DJ varmış ya. <laughs> Şaka gibi. Alanımız bu şekilde. Yanında da kafe varmış. Kapatmış herhalde o şimdi. Şöyle güzel bir yer yani. Chonburi'de böyle bir yer arkadaşlar. Yani gelgitten dolayı böyle deniz çekiliyor. Bunlar da karaya vurmuş gibi gözüküyor. Güzel bir yer ama. Yani bizim mekanımız da burası tam olarak. Şimdi sahilde yürürken Pokemon gördüm lan. Bu Kabuto. Bildiğimiz böyle bir Pokemon vardı ha. <laughs> Kabuto. Şuraya gelecekmişiz bu arada. Bakın burası da böyle yine o yerin yan tarafında. Şöyle fotoğraf çekilme yerleri var bak. Bizim reis gidiyor oraya doğru. Alet nalet ekibimiz ya. Oo. <laughs> Evet, burası daha sakin, burası daha iyi bence oradan. Burası çok kalabalıktı. Şöyle güzel bir yere geçip oturabiliriz. Mekanı göstereyim ben bir. Mekan şöyle bir yer. Aslında yemeği de burada yiyebilirdik ya. Yani çok da güzel olabilirmiş. Ama şu oturma yerleri falan çok güzel. Bak burayı beğendim ben. Construction area. Bir de oraya çıkalım bakalım hadi. Üşenmeyeyim. Yalnız bu tahtalar beni tartmayacak gibi ha. Ha bak şurası gemi gibi. Geminin burnu. Üstte de masa atmışlar bak. Öyle bir yermiş. Hoş. Buradan aşağı düşsem hepinizi götürürüm vallahi. <laughs> Evet, yavaştan bir yere geçip oturup kahvemizi falan içelim. Evet, şöyle bir resim çekinme alanları da var arkadaşlar bakın. Çok güzel buralar. Böyle eski ağaçları değişik yani bir şekilde süslemişler, yazılar yazmışlar. Güzel bir silüet ortaya çıkarmışlar. Hoş bir yer yani.
Şöyle salıncağımız da var. Şöyle içeriye doğru geçelim. Oturacağız şurada bir yerde. Serinde oturalım bari. Şimdi mekanda içeceklerimizi aldık. Ben kahveyi sıcak söyledim. Arkadaşlar tabii ki hep soğuk söylüyorlar. Hello. <laughs>
Hello.
Hello. Apple, you like here?
Yes.
Şimdi yine yerel bir yere geldik böyle. Yerel derken hani buranın turistik yeri diyebiliriz aslında ya. Bangsaen Toshin diye bir yer. Burası Japon hediyelik eşyaları da var herhalde. Japon sokağı olarak geçiyormuş. Yol boyunca da zaten bir sürü Japon restorantı gördük. Bakalım nasıl yapmışlar burayı. Geçelim görelim biz de yavaş yavaş. Yine yemek yerleri bizi karşılıyor abi girişte. Güzel. Bak sukiyalar mukiyalar var. Pasta, noodle'lar, etli noodle'lar falan. İçecekler 49 baht diyor. Ha, bak hediyelik eşyalar da varmış burada. Şöyle bakalım. Aynen ufak ufak anime karakterleri gibi şeyler var bak burada. Yine bu Japon cheesecake olarak geçen şey. Güzel. Nama toast 129 bahtmış. Yeah, I eat before in Dubai. Same Japanese cheesecake. Yes, yes. Evet, alan böyle bir alan. Güzel ama daha yeni yemek yedik. Yemeğin üzerine bir şeyler içmeye de geçtik. Belki dondurma yeriz buradan diyeceğim de diyetteyim, çok da fazla bir şey yiyesim yok yani. Diyette olmama rağmen fazla yedim bence. Keşke yemeği burada yeseydik yani. Tayland yemeklerini oradaki çok da sevmedim ya. <laughs> Ama bak burada güzel şeyler var. 220 bahta şöyle 2, 4, 5 tane sushi. Bu tarz yerlerde normal. Böyle sushi tezgahlarında falan çok daha ucuza bulabiliyoruz gerçi. 159 baht. Yine yengeçli, somonlu yengeçli, somonlu 159 baht. Burada fiyatlar uygun, çok da pahalı değil böyle bir sokağa göre. Yani 109 bahtta da tavuklu mavuklu şey yiyebiliyorsunuz yani. Küçük bir alan yapmışlar. Ama hoş yapmışlar. Ben sevdim. Geldiğinizde uğrayın. Bakın yerin adını en başta gösterdim. Hiç konum falan istemeyin benden. Sürekli yazıyorsunuz. Sürekli video çekiyorum ben. Yani konumları falan aklımda tutma şansım yok yani. O yüzden ne yapacaksınız? Buradan şu tabelayı gördünüz mü? Hemen aratıyorsunuz Google'a. Şak diye buluyorsunuz yani. Bu arada Kappa çok fazla. Kappa isminde bir dükkan gördüm burada. Kappa Izakaya. Kappa kaplumbağa gibi bir şey herhalde ya. Bir animede de vardı Kappa diye bir karakter. O da böyle kaplumbağamsı bir yaratıktı yani. Şurada da bitiyor. Yani bir sokak falan var ama keşke böyle Türk sokağı da yapılmış olsa diyoruz. Ondan sonra en son otele doğru geçersek eğer bir de orayı gösteririm sizlere. Videoyu da yavaştan bitiririm. Ben de yoruldum artık yani gezerken. Şöyle de içecekler var. Bak ne kadarmış burada fiyatlar.
99 baht en pahalıları. 69 baht, 79 baht içecekler değişiyor yani burada. Hani böyle bir yere geldiniz, burada kalmak istiyorsunuz. Bakın şu dikkatimi çekti, onu da göstereyim. Burası hostelmiş aynı zamanda. Şöyle kapsül hostel olarak geçiyormuş. Aa doğru. Japonya'da kapsül hosteller falan vardı. O tarzda yapmışlar anladığım kadarıyla ikinci katını. 24 saat açık bir kafeymiş burası aynı zamanda. Çok güzel ya, bak burayı çok sevdim abi. Şöyle yukarıya bakabiliriz. Şurası hostel kısmı. Çok mantıklı. Takdir ediyorum sizi, iyisiniz. Gitmeden önce bir yere daha geçtik. Burası bir tapınak arkadaşlar burada Chonburi'de. Wat Tapun olarak geçen bir tapınak. Şöyle çok kısa bir göstereyim burayı size. Hani çok da fazla bir şey yok burada anladığım kadarıyla. Şöyle yine Buda'nın olduğu alan var. Şuralar falan hep tapınağa ait. Ortada da çok tatlı bir böyle ufak yeme içme alanı yapmışlar. Şuradaki kafe güzelmiş bak. Jaibon kafe olarak geçiyor. Burada kahve içilir bence. Keyifli olur. Çok fazla kahve içmiş olacağız ama şurada ben bir oturayım. Şu uhrevi havada diyelim. Güzel. Bak fiyatlara bakayım. Benim en önemsediğim şeylerden biri de fiyatlar. Böyle kazık yemeyi çok sevmiyorum. Bedava. Şaka gibi bak, 40 baht 50 baht fiyatlar. Şunlara bakın ya. Orange juice 45 baht. Kahveler 40 baht ve 50 baht arasında değişiyor bunlar. Fiyatlar muazzam ucuz. Yer burası. Buraya da gelebilirsiniz geldiğinizde, en azından bir görün. Çünkü çok fazla gezilecek yer yok burada. 3-5 pilot yer var yani. Sahil tarafı var bizim gittiğimiz. Bir Çin tapınağı var orada. O Japon yeri de güzel. Bak orayı bilmiyordum. Buradaki arkadaşlar gösterdiler. Şimdi bir de şuraya ufak yere geçecekler ama ben geçmeyeceğim. Yani içeriye. Çünkü yeter artık tapınak gezdiğim. Bu kadar fazla. Arkadaşım birisi şey demişti. Camiye gitmiyorsunuz falan diye. Hani Türkiye'de o kadar cami gezmiyoruz. Gerçekten de öyle yani. Her tapınağa da girmeye gerek yok yani içeriye. O zaman buradaki rotamı da bitireyim. Bakalım bundan sonra bizi nereye götürecek arkadaşımız. Bu arada bakın yukarıda Shiva var. Tanrılardan birisi. Burada 3 başlı fil var. Ona binmiş. Bu 3 başlı filin anlamını bilen var mı acaba ya? Evet, farklı bir tarzı var bunun da.
หมายพบเจอ ศาสตร์ ครั้ง ศึกษา พระธรรม ยังเมือง นครศรีธรรม ราช นาม ว่า ตั๋ว ทองผู้ เป็น สมภารวัด หมาย สนทนา พาที ด้วยจิตอันเป็น ไมตรีต่อ กัน ดังมี หลักฐาน ตามที่ บ้านองค์ เสด็จ ไว้เป็นประจักษ์ พยาน ว่า
Evet, yine Buda'lar. Bakın burada hürmeten Buda'ya Fanta ikram ediyorlar. Eskiden acaba ne yapıyorlardı? Fanta nereden çıktı? Açıp açıp israf ediyorlar bunları ya. Hiç sevmiyorum böyle israfı. Bizim kültürümüzde de dinimizde de olmayan bir şey olduğu için yani bir şey diyemiyorum ama en azından keşke daha böyle faydalı bir şey yapsalar diye düşünüyorum.
ยาน หรือ หลวง พ่อ ทวด ได้ เดินทางมายังธรรมสถาน แห่ง นี้ เมื่อ ญาณ แห่งพระ ผู้มี บารมี จึงระบุได้ ว่า
Bunlar bunun etrafında dönüyorlar. Tövbe tövbe. Bak işte. Yani bu tamamen şeyler, ritüeller.
ที่แห่งนี้
Farklı farklı ritüeller yani.
Apple. Ne yapıyorsun sen öyle? Hani Müslüman olacaktın? Allah Allah, bak işte. Şunun manası ne acaba? Bak bunu da soracağım. <laughs> Evet, şimdi şöyle bir tesise geldik. Bir şurada odalar var herhalde. Bir de şurada odalar var. Burası bizim arkadaşımızın birinin tanıdığının yeriymiş. Burada kalacağız. Bir ücret ödemeyeceğiz. Yani burada güzel bir gün geçireceğiz diye ümit ediyorum. Şimdi ortama birazcık bakalım. Etrafı göstereyim. Otelin içerisini göstermeden önce. Az önce bir Sibirya kurdu gördüm. Bak burada yine köpek var. Biraz da dikkatli olmak lazım. Ufak bir dere geçiyormuş bak buradan. Şu arka tarafta deniz var diye düşünüyorum. Çünkü haritada öyle gösteriyor. Şimdi tabii buralar kapalı. Şöyle. Tesis mi değil mi onu anlayamadım buralarda. Ama yine bungalovlar ha. Burada da tesis var. Aynı tesisin uzantısı yani burası. Burada muhtemelen restoran gibi bir şey varmış, kapatılmış. Tabii çok fazla insan olmayınca öyle olabilir. Bak çok güzel bungalovlar abi burada. Şurada bir havuz var. Şu ileride. Ama havuz benim çok dikkatimi çekmiyor. Bir denize olan yakınlığı evet çok iyi. Bir gece kalacağız burada. Yani bir de şeye falan baktım. Booking'e falan baktım. Yani oralardan kiralanmıyor ama tahminimce 1000 baht falandır buralarda. Yani günlüğü. Kuçu kuçu. Arkadan yanaşma, sevmem öyle şeyleri. Aa. Neyse. Yerimiz böyle. Bak. Müzik de açıyorlar burada. <laughs> Şöyle bir ortam var. Aa, içiyorlar, eğleniyorlar gençler. Yine buraya ortaya bir oturma alanı yapmışlar. Poz vermek için salıncaklar falan da var. Ama yer çok iyi abi. Yerin adını söyleyeceğim biraz sonra. Tam olarak bilmiyorum. Bir bakayım, araştırayım. Bakayım adı neymiş. Ona göre size de ileteyim. Bakın orada ne güzel şeyleri falan var. <laughs> Hello. Abi çok güzel burası ya. Havası falan da çok iyi. Şu villalar çok iyiymiş yalnız ha. Deniz kenarında. Abi burası Chonburi'nin şu ilerisi Rayong, burası Chonburi sınırı. Yani buradan bir böyle 500 metre ya da 1 kilometre falan gidince Rayong tarafına geçmiş oluyorsunuz. Pattaya buranın arka tarafında kalıyor. Böyle şeyden yürüdüğünüz zaman şöyle sağa doğru kıvrılıyor. Hatta ve hatta buradan bayağı bir aşağı doğru devam ettiğiniz zaman Kamboçya'ya geçiyorsunuz. Yani Rayong'dan sonra Tirat falan var herhalde oralarda. Yani Chonburi sınırının en alt tarafındayız diyelim yani.
Şimdi bak şurada da çok güzel odalar var ya. Bizimkisi hangisi bilmediğim için tam olarak içine geçip video çekmiyorum orada. Şimdi arabayı park ettiğimiz yere geçeyim. Bizim kaldığımız tesisin kullanım alanındaymış burası da. Komple aynı tesis. Yani arkadaki bina da aynı tesisin olması lazım. Buraya geldik şimdi tekrar geziyoruz ekiple birlikte. <laughs> Kaç kişi? 6 kişiyiz ya. Kalabalığız da yani. Şimdi odaya para vermediğimiz için fiyatı da sormadım. Şimdi ayıp olur diye. Artık bu tarafa doğru gelir misiniz bilmem ama gelirseniz dediğim gibi arayıp siz öğrenebilirsiniz internetten araştırıp. Yerin adı Joe bilmem ne bilmem neydi. Tekrar bakacağım, onu söyleyeceğim. Şu seride kalacağız biz. Kaç numaralı o da bilmiyorum ama what's the number, you know? Şöyle bir yer geçiyoruz bakalım. Gösteriyorlar bize arkadaşlarımız. 104 numaralı odadayız burada. Şurada da yine çardaklar falan var. Bakın şuraya bile daire koymuşlar ya. Yapmışlar yani. Full bütün alanları yapmışlar. Güzel. Ah, ah. Şimdi dediğim gibi buraya geldiğiniz zaman buralarda kalabilirsiniz. Videoyu yavaş yavaş bitirelim. En son akşama doğru da bir açık büfe mangala geçeceğiz. Burada büfet olarak geçiyor. Orayı da çekmeyeceğim. Sürekli mangal videosu çekiyoruz. Videoyu burada bitirmeye karar verdim. Çok da uzatmamak lazım. Çok da yoruldum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Bay bay.